Dur abla bir tane gel. Gel kızım sen.
Sağ ol canım.
Ah, anneciğim teşekkür ederim.
Dur dur dur. Dur. Gel.
Irmak, bunlar oldu. Alabilirsin bunları.
Ay, bu kadar insan var bana sesleniyor.
Kızım sen de uzatma işte artık. Ben bayıldım vallahi çocuğa.
Beni bulur yani.
Al bakalım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne oluyor burada?
Geldi Şerif Taytız.
Ama Filiz ablacığım yani bu mangal kokusu bütün siteyi sarmış durumda. Mahvolduk, bittik yani çok rahatsızız.
Bir tek sen rahatsız oluyorsun herhalde.
Ne haber Lale ya?
Sen ne yapıyorsun burada bu şekilde?
Güzel komşularımla mangal time. Sen de katılsana.
Ay ne katılacağım, katılmayacağım tabii ki. Nedenini de çok iyi biliyorsun Kıvanç. Neyse. Lütfen siz de bu eğlencenizi bir an önce bitirin. Yani boğulduk sitece. Boğulduk.
Ay sevimsiz şey. Hakikaten ya.
Geliyorum hemen.
Nereye kızım?
Geliyorum. Lale. Konuşabilir miyiz?
Efendim?
Ben bugün hastanede Selin'i gördüm.
Biliyorum, haberim var. Sana da geçmiş olsun tabii.
Sağ ol. Lale çocuklar iyi değil. Selin beni görünce çok ağladı.
Yani çocuğun canı yandı Karsu, normal.
Benden haz etmediğini biliyorum. Ama şu anda tek önemli şey çocukların iyiliği ve o evde iyi değiller. Düşünsene, en yakın arkadaşının kocasıyla evlenebilen, ona aşık olabilen bir kadın. Kalkıp da onun 3 çocuğuna, 3 tane küçücük çocuğuna bakabilir mi sence?
Onlar sadece senin çocukların değil Karsu. Reha'nın da çocuğu. Yani sevdiği adamın çocuğu.
Şu anda inan bana ne Hande ne Reha ikisi de umurumda değil. Umurumda olan tek şey çocuklarımın iyi olması ve iyi değiller Lale. Ve senin halaları olarak onlara ne kadar düşkün olduğunu, onları ne kadar sevdiğini çok iyi biliyorum. Reha ile konuşulmuyor. Gözünü hırs bürümüş durumda.
Haklı Karsu. Senin aşk hayatın yüzünden oğlu kaçırıldı.
Şu anda bunu benim canımı acıtmak için söylediğini biliyorum. Haklı olabilirsin. Ama tek düşündüğüm şey çocuklarım. Lütfen. Senden yardım istiyorum. Lütfen git Reha ile konuş. Çocukları annelerinden ayırmanın ne kadar saçma bir şey olduğunu söyle. 3 tane küçücük çocuğu annelerinden ayırmak ne demek ya? Bu çok saçma bir şey. Lütfen anlat ona.
Reha davasında haklı Karsu. Çocuklar senin velayetindeyken başlarına geleni hepimiz gördük. O yumuşamaz.
Ama sen hiç merak etme. Onlar senin çocuklarınsa benim de yeğenlerim. Hiçbir şey, hiç kimse onlara zarar veremez. Asla izin vermem buna. Ne Reha ne de o Hande.
Lütfen onlara göz kulak ol. Aklım hep orada ve çok korkuyorum.
Sen merak etme ya. Gözüm üstlerinde zaten.
Sağ ol.
Haklı. O Hande. Haklı kadın ya.
Geldim.
Ne oldu?
Lale'den çocuklara göz kulak olmasını istedim de.
Ne havaya sokuyorsun şunu ya?
Ay yok yok öyle deme. Lale düşkündür yeğenlerine.
Tabii canım tabii. Yani Hande ne kadar bakacak ki?
Öyle. Yani şimdi en azından içim birazcık rahat etti.
Bizi şikayet eden falan yok değil mi? Mangal devam.
Yok canım. Sen onun dediklerini aldırma. Ben eski yöneticisiyim sitenin. Her kuralı gayet iyi bilirim. Boş ver.
İyi, süper. Ben atıyorum o zaman tavukları.
Heh.
Ellerine sağlık.
Ay abla köfte çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.